Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. BİM Market'teyim şu anda. BİM Market'e şahane çiçekler gelmiş. 9 çeşit salon çiçeği gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kurdele çiçekleri var. Bakın çok sağlıklı, çok güzel, yemyeşil görünüyorlar. Şöyle yanında hemen monstera var. Hemen yanında areka palmiyesi. Boyutları da gayet güzel arkadaşlar. Aloe vera var. Zeze bitkisi var burada da. Gördüğünüz gibi arka tarafta aşk merdiveni. Hemen yanında Benjamin Marginata var burada da. Onların da gayet boyutları büyük. Arka tarafta şöyle barış çiçeği var arkadaşlar. Bakın birkaç tane aloe vera daha var bu tarafta. Dediğim gibi hepsi gayet sağlıklı, gayet güzel görünüyorlar. Fiyatları da 175 lira arkadaşlar. Almak isteyenler kaçırmasınlar. Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizler de iyiyiz çok şükür, elhamdülillah. Şöyle taç kaktüsümle başlamak istiyorum. Bakar mısınız? Güneşi gördükçe ne güzel açmaya başladı. Böyle başının üzerinde sanki taç varmış gibi çiçekler açmaya başladı. İsminden de anlaşıldığı üzere taç kaktüsü. Şunlar da tomurcuk küçükler. Rengi şahane maşallah. Neredeyse bir haftadır da böyle arkadaşlar, çiçekli durumda. Birazcık böyle güneş görmesi yeterli bu kaktüsün. Yaz kış devamlı açıyor. Hiç dinlenmeye geçmiyor arkadaşlar. Ben de bu çiçekleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. Şöyle hemen abitilonumdan devam edeyim. Bakın maşallah o da çok güzel çiçek açmaya devam ediyor. Bir sürü çiçeği var üzerinde. Çok fazla gelişemedi ama olsun, hala çiçek açmaya devam ediyor. Kış mevsimi olsa da. Hastalık derken arkasından sömestr tatili girdi, yarı yıl tatili girdi.
Bayağı uzun bir ara oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ezan okunuyordu. Ama şöyle dedim artık yeni bir video alayım. Bir yerden başlayalım. İnsan video çekmedikçe de bayağı bir soğuyor. Şöyle mavişim, beyaz mavişim gelişmeye devam ediyor. Şurada tek katlı cam güzelim. Minik minik tomurcuk vermeye başlayan kalanşom var burada. Rengine bakar mısınız? Muhteşem. Şöyle yine raflarımda sukulentlerim. Hemen şöyle şu tarafa döndüğümüzde bakın artık renklenmeye başlayan balkonumu görüyorsunuz. Maşallah sardunyalarım açmaya başladılar iyice. Kalanşolarım da tomurcukta. Şöyle şu turuncu açacak. Bunlar bitlenmişti. Ama şimdi iyi durumdalar. Haliyle kapalı balkonda oldukları için, kapalı bir ortamda oldukları için bitlenme olabiliyor arkadaşlar. Bu güzellikte sarı açacak. Bakın şöyle ucunu çiçeğin göstermeye başlamış. Bunlar biraz daha erken tomurcuklananlar. Diğerlerinden daha erken tomurcuklandılar. Şöyle kırmızı bir kalanşo var. Bu da yeni yeni tomurcuk vermeye başladı. Tohumdan ektiğim sarı ezan çiçeğim var burada da. Bir diğer kalanşom kökleri çok kötüydü arkadaşlar. Böyle yumuşamaya başlamışlar. Sanırım biraz fazla su verdim. Kapalı alanda olduğu için de çok fazla hava alamadı. Gerçi camları açıyorum ama demek ki zarar gördü. Ben de hep çeliklerini kırdım. O yumuşak yerlerini de attım. Tekrar böyle çelikten diktim bunları. Gayet de güzel görünüyorlar. Tutmuş görünüyorlar. Sardunyalarım. Rengin muhteşemliğine bakar mısınız? Şöyle beyaz bir sardunya. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah. Şöyle netleyemedim. Çok hoş, çok güzel bir rengi var. Evet, şimdi daha iyi. Renk harika. Devamlı da ne zamandır çiçek açıyor. Tomurcuk vermeye de bakın devam ediyor. Hemen yanında başka bir sardunyam.
Şurada beyaz bir kalanşom. Yol yakın olunca araba sesleri, motor sesleri çok fazla geliyor maalesef. Ceylan gözü sardunyalarım. Dinlenmede olan diğer sardunyalarım bunlar da arkadaşlar. Katlı şeker begonyam. Yine bir sakız sardunyam var şurada. O da tomurcukta açmaya hazırlanıyor. Tesbih çiçeğim gayet güzel görünüyor. Maşallah, sübhanallah, iyice uzadı. Bakın atlasım iyice coştu. İnşallah yaza çiçeklendiğini, çiçek açtığında görürüz arkadaşlar. Mor telgrafım. Şurada şöyle mandevillam ve son olarak burada dekoratif yapraklı sardunyam. Maşallah yaprakları çok güzel oldu. Çok güzel renklendi. Gene bir yer değişikliği yapmayı düşünüyorum. Bunlara bakalım. Havalar ısındıkça, biraz daha güneşin konumu değiştikçe yerlerini değiştiriyorum böyle sık sık. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.